Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi taklacı uçuracağız. Kuşlarım yavaş yavaş böyle sökülmeye başladı. Hatta bir tanesi var. Ondan çok ümitliyim. Kuş daha öyle sefere falan geldiği yok ha. Sadece ufaktan böyle baş kaldırıyor. Ama taban taklalı. Ama taban taklalı. Şimdi onu size izleteceğim. Gerçi ilk uçurduğumda böyle pula yapışıyorlar. Bayağı bir yükseklerde geziyorlar. Yorulmaya yakın artık hareketlerini görüyoruz. Olsun. Ben şimdi uçurayım. Kuşlar yükselir. Biz biraz konuşuruz. Sonra videoyu durdururum. Ondan sonra kuşlar inmeye yakın tekrar açarım. Şurayı açalım. Evet arkadaşlar, bahsettiğim kuş şu. Bu taban taklalı gelecek. Size öyle söyleyeyim. Çok güzel bir dişi. Aynı annesi. Annesi şu arkadaşlar. Annesi biraz daha koyu. Bu da çok güzel bir kuş. Geçen sene uçurmuştum. Bu da öyle olacak. Bir tane şurada sabunimiz var. Bozlak. Onu uçuruyoruz. İki. Bir şu mavi dişi uçurmaya başladım. Çok fazla uçmuyor. Yoruluyor ama yavaş yavaş o da açılacak. Üç. Bir tane de öbür kümeste var. O düzenbaz e, gidiyor dama konuyor. Bir de ne yapıyor biliyor musunuz? Dama konuyor. Bunlar uçuyor. Sonra o bir kalkıyor böyle çat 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 çat. Onları peşine takıyor. Tekrar dama konuyor. Öyle olunca bunlar dama konuyor. Yani o erkek bunları dama alıştırmak için elinden geleni yapıyor. O yüzden onu daha gençken emekli ayırdık. Nerede o kuş? Şu. Şu eşek sıpası. Şu. Damcı. Tam damcı. Bunu uçurmuyoruz o yüzden. Biz şimdi diğer üç tane dişimizi alalım. Atalım. Biraz yükselsinler. Hop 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 hop. Nereye hop? Akıllı seni. Öyle çıkmak yok. Şimdi önce şu dişimizi yakalayalım. Gel kızım benim. Sen çok güzel olacaksın. Çok. Bunu şöyle bir saldık. Hop. O zaten çıktı. Sonra şu sabuni dişiyi alacağız. Gel kızım. Heh. Bu da güzel olacak. Şöyle göstereyim şurada. Heh. Hadi sen de.
Bir de şurada mavi bir dişimiz var. Gel kızım gel. Bu da tıfıl. Çok minnak bir şey bu. Avuç kadar bir şey. Ufak bir dişi. Ama bu da güzel olacak. Heh. Şimdi bir tanesini uçurduk. Bunları da kaldıralım. Hadi kızım sen de. Ha. Bakın diğeri yükselmiş şurada. Sakin sakin. Evet. Şöyle bir gölgelik bulmam lazım benim. Gözümü çünkü güneş alıyor. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Rüzgar tam istediğim yere esiyor. Buradan hepsini naklen görürüz. Bakın yavaş yavaş böyle yeltenmeye başladılar. Arkadaşlar ilk uçurduğumda biliyorsunuz takla bile atmıyorlardı. Bel kırıyorlardı. Geç kalmıştık bir şeylere. Ama artık daha iyiler. Bakın mesela şu. Sakin, sakin. Atmaca değil oğlum, yabani kuş. Yabaniden de korkulmaz ya. İyi alçak uçuyorlar ha. Şu üstteki biraz kızmış. Çat çat yapıyor. Aa, bulanıklaşmış ekran. Heh. Maşallah çocuklarıma. Arkadaşlar, şimdi bunlar yükseliyor. Bayağı bir uçarlar. Ben inmeye yakın hatta yere kuş sereceğim. Sonra size eğer inşallah dama kondurmazsak yere konarken göstereceğim. O bahsettiğim kuş, taban taklası atıyor dediğim kuş gene yapacak yapacağını biz de izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kuşlarımızı dışarı çıkardık. Taklacımız da geldi. Bu bahsettiğim taklacı şurada. Bakalım inmeye yeltenirse göreceğiz.
Hava bir tık rüzgarlı. Kuş gitti. Diğer ikisi de kayıp. Onlar nerede bilmiyorum. Gökyüzünde bayağı bir baktım. Bulamadım. İnşallah bir dama konmamışlardır görmediğim bir yere. Ama zaten bizim beklenti içinde olduğumuz kuş bu. Gene yükseldi. Amma seviyor uçmayı ya. Vallahi amma seviyor ya. Şunlar biraz keyif yapsınlar. O da gidiyor. Gitmese. Gel kızım gel hadi gel. Vallahi posta güvercini gibi geziyor ya. Ta nerelere gitti ya arkadaşlar. Şu binaların arkasında ucunda bir yerde kayboldu. Neyse yapacak bir şey yok. Bunlar da bizim dişilerimiz. Bakın güneşi gördü hemen nasıl yattı. Eşek sıpası seni. Bu da çapar bir dişi. Kelebeklerden kalma. Zaten bir bu var. Dişi. Bir şuradaki dişi var. Bir de içeride bir tane beyaz erkek var. Başka da kelebek yok. Ha bir de Arap dişi var. Arap erkeğimizi kedi yemişti. Geri kalanı dolapçı dönek. Kuş yok. Kuş kayıplarda. Arkadaşlar ben videoyu bir kapatıyorum. Bu eşek sıpası posta gibi geziyor. Gelsin de artık son anlarını çekerim. Yapacak bir şey yok. Evet. Sanki şöyle bir alçaldı. Ama inmek için yeltenir mi bilmiyorum. Gelsin bakalım. Hadi kızım benim hadi. Yok. Aa. Nerede? Şurada. Hadi kızım benim. Aferin, aferin kızıma. Arkadaşlar taban taklası tam net olmadı ama bir daha yaparsa göstereceğim. Hadi gel kızım. Gel. Sen çok güzel olacaksın gel.
Aferin kızıma benim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Daha böyle yükselmeden tamam bak bir daha. Aferin benim kızıma. Hadi in. Gel hadi gel. Olacaksın sen gel. Aferin kızıma. Gel. Gel. Olacak olacak. Yapacak bu ya. Aferin benim kızıma. Alttan alttan geliyor gene. Dur. Yerde kuş kalmadı. Bu eşek sıpaları komşularından korkuyor ya. Oğlum uçan sizin arkadaşınız arkadaşınız. Atmaca falan değil. Şurayı açayım da buradakiler çıksınlar. Gel. Tabii kuş yerde güvercin görmeyince inme eyleminden vazgeçiyor. Hah, çıksınlar. Bakın gene geldi. Hadi kızım. Aa, bu sefer yapma taban taklayı. Bu sefer hafiften böyle bir yükseldi. Artık bu kuş teke alınır mı arkadaşlar? Madem yeri geldi sorayım. Bu kuşun zamanı gelmiş mi? Teke alınır mı? Yoksa biraz daha böyle diğer kuşlarla beraber uçurayım mı? Onu söyleyin bana. İnmekte zorlanıyor. Gelirken taklayı vuruyor. Hafiften şöyle bir kalkar gibi yapıyor. Ayak basamıyor. Tekrar tura giriyor. Eğer zamanıysa artık teke alınması gerekiyorsa teke alalım. Şu da annesi arkadaşlar. İşte bahsetmiştim size. Annesi mükemmel bir kuştu. Uçurmaya uçurmaya kuşu mahvettik. Ama benim kızım geldi. Hadi kızım bir yelten be. Ha, hiç oralı değil.
Daha yerini bulamadı. Nereden geleceğini bilmiyor. Şapşal şapşal uçuyor. Hafiften de rüzgar var. O da sıkıntı. Neyse. Yaklaşırsa çekeceğim. Arkadaşlar şu dolapçımın rengi çok hoşuma gitmeye başladı. Yavaş yavaş rengini buluyor. Kanatlar beyaz. Gitti bak, eşek sıpası konuştuk ya. Kanatlar beyaz, göğüs siyah. Çok güzel bir rengi olacak. Bizim taklacımız nerede? Gene gezmeye gitti. Allah'ım ya Rabbim ya. Ha şuradaymış. Dur bakalım gelecek inşallah. Ha, erkek beyazımız da şu arkadaşlar. Bunu da Şahin diye bir arkadaşım vardı. Ondan hediye almıştım. Ee, birinin karabaş soyundan bir beyaz. Kümesinin kuşlarını görmüştüm bu kuşun sahibinin. E, fotoğraflardan falan. Çok güzel kafa kuyruk karabaşlar vardı. Ama daha eş yapıp yavru alamadık. Dur bakayım gelecek mi? Hah, bunlar da gel. Damdan gelmişler belli. Eşek sıpaları sizi. Ben şu kümesten kuş çıkaracağım arkadaşlar. Yoksa kuşlar gene dama konacak. Ya siz bu kadar sevemezsiniz kümesleri ya. Bu kadar sevemezsiniz. Çık. Çık. Ben de burayı kapatırım. İçeri giremezsiniz. Mavi geliyor. Mavi indi. Ya şunu kaçırdık gene. Hadi lan gelin konun hadi. Rüzgar var.
Ha, o takla çevirmeyi öğrendi iyicene. Gel, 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 gel. Gene tura girdiler ya. Allah Allah. Hah, mavi geliyor. Sen kon kızım. Sen de kon. Lan konun, konun. Allah Allah. Bak şimdi gidecek dama konacaklar. Bak. Şuraya kadar geldiniz, konmadınız. Hah, geliyorlar bari. Gel, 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 gel. Eşek sıpaları sizi. Kolum ağrıdı ya. İyi, kanat sesleri yavaş yavaş çıkmaya başladı ya. Hadi kızım sen in. İn Allah aşkına ya. İn artık ya. İn. Kız insene. İnat ediyor ya toprağa basmayacağım diye ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Gel. Vallahi adam var ya sinir krizi geçirtirler ha. Hadi gel kızım. Yok arkadaş. Kuşlar inmiyor ya. Yerde kuş var. Şuraya kadar geliyorsun. İn artık hadi in. İn. Hah, şunu yapacaksın ya. Eşek sıpası senin ya. Sanki çok uçsun. Dama gittin geldin. Nefes nefese. Öbür ikisi nerede? Aa, şuradalar. Arkadaşlar bunlar gene yükselmiş. Çekemeyeceğim ya. Arkadaşlar video çok uzadı. İstedik ki kuş gelsin, tavan taklası atsın, inmeye çalışsın. Yok. Baksanıza nereye gittiler kuşlar gene. Bunlar gene bir yarım saat daha uçarlar. Oo. Yok.
Aa, arkadaşlar ben videoyu sonlandırıyorum. Yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.